Hocam kolay gelsin. Teşekkür ederim, sağ olun. Şu an hangi operasyon hazırlanıyorsunuz? Şimdi bacak protezi ve meme protezi yapacağımız bir hastamız var. Onun ameliyatına başlayacağım. Hastamız uzaklardan geliyor, yani Türkiye'den ama başka bir şehirden geliyor. Bacağındaki o bacak deformitesinden dolayı bir şikayetim var. Biz de şimdi bacağına protez yerleştireceğiz. Bu kalıcı bir uygulama, güzel bir uygulama. Son derece de kolay. Ve hastamızı da çok kısa bir şekilde süre içerisinde taburcu edip evine yönlendireceğiz. Şimdi ameliyatı da zaten göreceksiniz. Güzel bir ameliyat, kolay bir ameliyat. Hastalar için çok memnuniyeti en yüksek diyebileceğim operasyonlardan bir tanesi. Ve güzel bir şekilde ametozu tamamlayıp hastamızı artık o yaşadığı sıkıntılardan çünkü bu tip hastalar hiçbir zaman şey giymiyorlar etek giymek istemiyorlar böyle dar bir streç pantolon giymek istemiyorlar çok hızlı bir şekilde hastamızın hı sorunlarından kurtaracağız. Hocam operasyon sırasında bize e, o bacak ve x bacak arasındaki farkı anlatır mısınız? Tabii ki memnuniyetle. Peki. Evet. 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 Kasılıyor sürüyor yaklaşık bir operasyon. Şimdi birazdan süreyi açacağım. Gördünüz zaten. Ha? Tamam. Hastamız duydu. Şimdi hazırlandı ve birazdan başlayacağım. Ne kadar hızlı bir şekilde gerçekleştiriyoruz, görmüş olacaksınız. Bunlar sık yaptığımız operasyonlar. Tabi stelitiğe çok dikkat ediyoruz. Bu çünkü bir protez, yabancı cisim. Evet arkadaşlar, tabii geçiyor. Yavaş başlıyorum. Zamanı çekti hocam. Bacak arkasından küçük bir kesiyle giriyoruz. bacak kurutusu ameliyatından sonra hasta spor hayatına ne zaman dönebilir? Bu sıklıkla çok, soruluyor. Çok hızlı bir şekilde yani spora da döner, normal günlük yaşamına da döner. Bir hafta içinde yapabilir mi bunları peki hocam? Bir hafta içerisinde yani normal yürüyüşünü, her şeyini yapar da yani çok ağır bir egzersiz yapıyorsa eğer. Evet, bak, bak, bırak bana. Ben de kat planına girdim. Şunu alalım. Küçüğünü verir misiniz? İz kalma durumu nedir? Çok belirgin bir iz olmuyor bu tuvaletlerde. Sanırım küçük bir delikten. Evet. Delikten evet. çıkar. Çıkalım. Sonucu sabırsızlıkla bekliyoruz. Evet. Bir şekilde Evet. Hadi arkadaşlar protezimizi alalım. Hocam bu işlem için rahatlıkla, konforlu bir işlem olduğunu söyleyebiliriz değil mi? Tabii ki. Ve kalıcı bir şey. Hayatı boyunca aynı protezde yaşayabilir. Evet. Yani arkadaşlar. Şimdi protezimizi açıyorlar. Evet. Hastamızla ameliyat öncesinde detaylı şekilde konuştuk. Çünkü protez yapacağımızda bilgisini verdim. Sürgün arkadaşlar. Bir tane şey açabilir miyiz? Iodinli bant. Hazır. Verin. Açın hepsi de açın. Bu şekilde herhangi bir yerle temas etmemesi gerekiyor. Şöyle, evet. Bu tip yabancı cisim yani bir protez ameliyatında mutlaka stelte çok dikkat etmemiz gerekiyor. bu program bizim için ve hasta için ciddi sıkıntılara sebep olabilir. Protezin yapısı evet. hocam tam bacak yapısına uygun evet. herhalde. Çıkalım isterseniz, çıkın. Bakın gördüğünüz gibi protezi yerleştirdim. Ve burası bitti gördüğünüz gibi. Ayrıca...